Merhaba arkadaşlar, mekatronoloji nokta com'la birlikte videolarımıza devam ediyoruz. Sizlere hap bilgi vermeye devam ediyoruz. En son bu çizimi yapmıştık. Bu çizim üzerinde ölçülendirmelerimizi gerçekleştirdik fakat ölçüler gözükmemekteydi. Bu ölçülerin e, görünebilir bir şekilde e, yapılması için ayarlarını yapacağız. E, şimdi e, klavyenizde e, dim yazmanızı istiyorum. E, tabii öncelikle mouse'un imleç haline gelmesi lazım. Dim yazın. E, burada önünüze iki e, seçenekler gelecek. Dim style, e, dim style tıklayın. E, burada size modify kısmınıza girmenizi isteyeceğim. Bu kısımda ölçülendirmelerini ayarlarını yapıyoruz. Hemen şuradan kısa kısa bahsedeceğim. E, Dimension line dediği kısım e, burada çizgilerden bahsediyor. Yani e, ölçülendirmeyi yapacak oklar ve e, onları oluşturacak dikmelerden. E, üst kısımda bu e, oklardan bahsediyor. Okların e, hemen rengini değiştirip gördüğünüz gibi burada yan tarafta küçük kutucuklar var. Orada simülasyonu izleyebilirsiniz. E, okların rengini değiştirdim. Şimdi problemimiz ok, e, okların bile gözükmemesiydi. Burada e, e, hem ölçüleri değiştireceğiz hem de görünür bir şekilde olmasını sağlayacağız. Hemen bu sayfadan devam edeyim. E, burada e, okların e, tipini değiştirebilirsiniz. Çizgi tipini, sonrasında kalınlığını değiştirebilirsiniz. Burada şu iki seçenekle e, okların sağdan ya da soldan kırpılmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. E, alt kısma geçiyorum. Alt kısmı okların e, okları oluşturan dikmeleri e, dikmelerden bahsediyor. Dikmelerin rengini gene değiştirebilirsiniz. Ben değiştireceğim, görünür olabilmesi için yeşil yaptım sizin için. Aynı şekilde tiplerini değiştirebilirsiniz. Kalınlıklarını değiştirebilirsiniz. Bu şu iki seçenek de gene kırpma işlemleri yapıyor. Sağdan ya da soldan gördüğünüz üzere. Ee, bunları da geçtim. Şu iki tane ölçü. Buradaki ölçümüz e, hemen bir değişiklik yapayım. Bu e, ölçü bu yeşil dikmelerin uzamasını sağlıyor. Örnek veriyorum. iki yazdığımda gördüğünüz gibi e, uzadı. Ama tabi bunların uzun olması uygun değil. sıfır nokta on sekiz yapayım, eski haline getireyim. Buradaki offset from origin'de e, ölçülendirmesini yaptığımız e, dikmenin, e, ölçünün e, bu e, aradaki uzaklığını gösteriyor. Yani şu iki e, yazdım, örnek veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi kendisini yukarıya doğru çekti. O yüzden burası da e, sıfır nokta sıfır on beş diyelim, değiştirelim biz. E, bu şekilde olsun, daha güzel gözüküyor. E, devam ediyorum. Burada e, okların E, sembollerini gösterebilirsiniz. E, burada en önemli kısım arrow size, yani okların boyutundan bahsediyor. E, okların boyutunu ben iki nokta ya da üç yapayım. Okların boyutu üç olsun. Devam ediyorum. Hemen text kısmına geldim. Bildiğiniz üzere e, yazılar da çok küçük gözüküyordu. Yazıların boyutunu buradan ayarlıyoruz. Bunu da üç diyorum. E, gördüğünüz üzere resim kendine geldi. E, yazının rengini değiştirebilirsiniz. E, burada kendisine bir kutucuk oluşturuyor. Kutucuğa bir renk verebilirsiniz. E, bunlardan başka e, burada Primary Units'te e, sıfırdan sonra kaç basamak olacağını gösteriyor. Hemen bunu ben sıfır yapıyorum. E, onu yapmazsanız işte yirmi nokta sıfır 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 yazacak ve bu hoş gözükmüyor. Bunu da hemen değiştirelim. Ve ayarlamalarımı bitirdim. E, OK diyorum. Close diyorum. Gördüğünüz üzere e, videom e, çizimimizde e, ölçülendirmeler düzelmiş oldu. Hatta bir tane daha size ölçü alayım. Bir de şuradan burada yarıçap olsun. Yarıçapı göstereyim. E, gördüğünüz üzere ölçülendirmemizi tamamladık. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hap bilgiler vermeye devam ediyoruz. Mekatronoloji nokta com'u e, takip etmeyi unutmayın. E, YouTube kanalında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. İyi günler diliyorum.